Yeter yüreğim, sus artık. Bak sevmiyor işte. Sevemiyor nedense. Kapat gözyaşı denizini. Taşmasın yanaklarına sızım sızım. İncittin, harabeye döndün. Sebep arama kendinde. Neden diye sorma talihine. Alın yazın işte. Yeter yüreğim, sus artık. Dinle bir kere de sözlerimi. Unut geçmişi, bekle geleceği. Kim bilir, belki. Çıkar gelir deme kendine. Düşünme gelecek diye. Çoktan gitti. Bak, sensizliği seçti. Son derece mutlu şimdi. Duydun mu kahkahasını? Kulağına kadar geldi. Dinle. Yeter yüreğim. Unut artık. Sevmiyor işte. Sevemiyor nedense. Aklına getirme gülüşünü. Aklına getirme gözlerini. Aklına gelmesin aşkım deyişi. Sevgilim sözleri. Yeter yüreğim. Sus artık. Bana seviyorum deme. Duymak istemiyorum. Düşünmekten yoruldum. Paramparça darma duman oldum. Toparlan. Dön eski haline. Damlamasın gözlerinden yaş. Yüreğinden akmasın kan. Üzülme. Hadi gel kendine. Yeter yüreğim. Sus artık. Bana o beni sevmiyor deme. Kalpsizden beklersin de, vicdansız de, hayırsız de, lanet olsun, Allah'ın belası de. Ama yeter ki bana o seni sevmiyor deme.